Merhaba değerli izleyiciler ve sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle Have Has ve Have Got Has Got konularını işleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Şimdi dersimize geçelim. Have Has yani sahiplik bildiren fiiller. Sahip olmak anlamına gelir. Şimdi videonun başında have has ve have got has got dedik. Şimdi have has ile have got has got aslında aynı anlama gelir. Bunların ikisi de sahip olmak anlamına gelir. Sahiplik bildiren fiillerdir. Sadece bunun iki kullanımı vardır. Have has kullanımı Amerikan İngilizcesinde, aynı anlama gelen have got has got kullanımı da İngiliz İngilizcesinde daha yaygındır. Biz videoda iki kullanımına da bakacağız. Şimdi have has ile başlayalım. Have has sahiplik bildiren fiillerdir dedik. Have çoğul öznelerle ve I fiiliyle kullanılır. Yani I, you, we, they özneleriyle have kullanılır. Tekil öznelerle de has kullanılır. Yine he, she ve it de has kullanılır. Aslında şöyle de düşünebilirsiniz. Have fiili geniş zamanda fiiller biliyorsunuz he, she, it ile kullanıldığında s takısı alır dedik ya. Burada da have fiili he, she, it ile kullanıldığında s takısı aldığı için has'e dönüşür gibi aklınızda bu şekilde tutabilirsiniz. Şimdi şu tabloya bakalım kullanımına. I öznesiyle diyelim ki benim bir köpeğim var. Yani ben bir köpeğe sahibim. Biz bunu Türkçe'de daha çok ben bir köpeğe sahibim değil de benim bir köpeğim var şeklinde söylüyoruz aslında. Yani I have a dog. Türkçe'ye çevirirken ben bir köpeğe sahibim de diyebilirsiniz. Benim bir köpeğim var da diyebilirsiniz. Aynı anlama geliyor zaten. You ile kullandığınızda yine you have a car. Senin bir araban var. We have two brothers. Bizim iki kardeşimiz var. İki erkek kardeşimiz var. They have many friends. Onların çok arkadaşı var. Onlar çok arkadaşa sahip. He, she ve it ile kullandığımızda da has a new phone. Onun yeni telefonu var. Gördüğünüz gibi I, you, we, they'de have, he, she, it ile kullandığımızda has olarak kullanıyoruz.
Şimdi sırayla olumlu cümle, olumsuz cümle ve soru cümle formuna bakalım. Aslında şuradaki örneklerimiz zaten olumlu cümle kullanımı, olumlu cümle örnekleri. Tekrar şurada da bakalım. I have a big family. Büyük bir ailem var. Büyük bir aileye sahibim. She has long hair. Onun uzun saçları var. We have a nice house. Bizim güzel bir evimiz var. Peki olumsuz cümle yaptığımızda, şimdi biz ne demiştik az önce? Geniş zaman yapısında kullanırız. O yüzden have fiili he, she, it'le kullandığımızda s takısı aldığı için has'e dönüşür. O zaman geniş zaman yapısında kullanıyorsak, geniş zaman olumsuzunda biz cümlede ne kullanırdık? Hangi yardımcı fiili kullanırdık? Do not, does not kullanırdık. Yani kısaca don't ve doesn't kullanırdık. O zaman burada da olumsuz yaparken öznelerden sonra don't veya doesn't diyeceğiz. Sonra fiili getireceğiz. Burada şuna dikkat edelim. Olumsuz yaparken fiilde, he, she, it'te fiilde s takısı yoktu. O zaman burada da he, she, it'le olumsuzda has değil de have kullanacağız. Yani olumsuz cümlelerde geniş zamanda fiilin yalın hali kullanılırdı, kullanılırdı. Herhangi bir takı gelmezdi. Burada da aynı şeyi yapacaksınız. Özne ne olursa olsun olumsuz cümlede have'i have olarak kullanacaksınız. Has kullanmayacaksınız. Özneye göre don't ya da doesn't getireceksiniz. Tekil öznelerde, yani he, she, it öznelerinde doesn't, çoğul öznelerde ve I öznesinde don't getireceksiniz. Bakalım örneklere. I don't have a car. Arabam yok. Bakın buradan don't'u çıkarsanız I have a car deseniz arabam var dersiniz. Diğer örnek he doesn't have a bike. Onun bisikleti yok. Bakın olumlu cümle yaparken onun bisikleti var derken has diyorduk. Olumsuz da s takısı almadığı için doesn't have dedik. They don't have time. Onların zamanı yok. Don't'u çıkarsa, çıkarsak they have time desek onların zamanı var olur. Şimdi soru cümlelerine bakalım. Sorularda da cümlelere biz do veya does'la başlarız. Geniş zamanda da soru sorarken cümlelere do ve does yardımcı fiiliyle başlıyorduk. Yine he, she, it'te yani tekil öznelerde does'la başlayacağız. Çoğul öznelerde yani you, we ve they'de ve I öznesinde do ile başlayacağız.
Do you have a pet? Bir evcil hayvanın var mı? Bir evcil hayvana sahip misin? Does she have a new phone? Onun yeni bir telefonu var mı? Şimdi does'la başladık. Bakın he, she, it'le yine soruda da aynı şekilde has değil have kullanıyoruz. Çünkü geniş zaman yapısında soruda da s takısı yoktu. Have'de s takısı olmazsa zaten fiilin yalın hali have'dir. Have olarak kullanırız. Yani olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinde have olarak kullanıyorsunuz. Has kullanmıyorsunuz. Sadece olumlu cümlede he, she, it yani tekil öznelerde has olarak kullanıyorsunuz. Diğer cümleye de bakalım. Do they have any brothers? Onların erkek kardeşleri var mı? Bunlara kısa cevap verirken de evet var diyorsak yes'le başlıyoruz. Sonra özneden sonra sorudaki yardımcı fiili zaten do ve does'la soruyoruz ya, burada da do veya does kullanıyoruz özneye göre. Yani yes I do. Hayırsa da no I don't. Yes she does. Evet var. No she doesn't. Hayır yok. Yes they do. No they don't olarak kullanıyorsunuz. Şimdi alıştırma kısmına bakalım. Boşluklara have mi getireceğiz, has mi getireceğiz ona bakacağız. Şimdi birinci cümlede a new laptop diyor. Benim yeni bir dizüstü bilgisayarım var diyeceğiz. I öznesiyle have mi kullanırız, has mi? I have a new laptop. Bu cümlede de özne she. He, she, it'te ne kullanıyorduk biz? Have mi, has mi? S takısı almış halini yani has kullanıyorduk. She has two sisters. Onun iki kız kardeşi var. Diğer cümle they, I, you ve I, you, we ve they'de de ne kullanıyorduk? Have. They have a big house. Onların büyük bir evi var. He a red car. Onun kırmızı bir arabası var diyeceğiz. He has a red car. We a lot of homework. Homework ödevdi. Bizim çok ödevimiz var diyeceğiz. Özne we. Yani o zaman ne gelecek? Have.
Şimdi ikinci alıştırmaya bakalım. Burada da cümleler olumlu formda verilmiş. Biz cümleleri olumsuz yapacağız. Yani birinci cümlede I have a pet, benim bir evcil hayvanım var diyor. Biz diyeceğiz ki benim bir evcil hayvanım yok diyeceğiz. Hemen şu cümleyi olumsuza çevirdiğimizde olumsuzda ne kullanıyorduk? Don't veya doesn't kullanıyorduk. Sonrasında da have fiilini hiçbir ek getirmeden bütün öznelerde yine have olarak yazıyorduk. Has kullanmıyorduk. Yani birinci cümle I don't have a pet olacak. She has long hair. Onun uzun saçları var. Biz diyeceğiz ki onun saçları uzun değil. Yani uzun saçları yok diyeceğiz. She doesn't have long hair. Onun uzun saçları yok. We have a car. Bizim arabamız var. We don't have a car. Bizim arabamız yok. He has a new job. Onun yeni bir işi var. He doesn't have a new job. Onun yeni bir işi yok. They have many friends. Onların çok arkadaşı var. They don't have many friends. Onların çok arkadaşı yok. Şimdi de have got, has got'ın kullanımına bakalım. Zaten video başında da dedik. Have, has ile have got, has got aynı şeydir. Bunların hepsi sahip olmak anlamına gelir. Şimdi biz have got'ın, has got'ın cümlelerini nasıl kurarız buna bakalım. Burada da yine özneden sonra have got ya da has got getireceğiz. Yine I, you, we ve they'de yani I ve çoğul öznelerde have got getireceğiz. He, she ve it'de yani tekil öznelerde de has got getireceğiz. I have got a brother. Bir erkek kardeşim var. She has got a cat. Onun bir kedisi var. They have got a new car. Onların yeni bir arabası var. Bakın az önce sadece have ya da has diyorduk. Got getirmiyorduk. Şimdi have veya has'den sonra sadece got getiriyoruz. Olumsuz cümle yaparken, şimdi olumsuz cümlede az önce have ve has kullanırken don't have, doesn't have şeklinde olumsuz yapıyorduk.
Orada çünkü yardımcı fiil don't ve doesn't'tı. Have got ve has got da olumsuz yaparken bunların yardımcı fiili have ve has. O yüzden burada not ekini, olumsuzluk ekini have ve has'e getireceğiz. Yani haven't ve hasn't olarak kullanacağız. Haven't got, hasn't got diyeceğiz. Don't ve doesn't yok yani. Haven't ve hasn't var. Yine aynı şekilde have getirdiği, have got getirdiğimiz yerde yani I, you, we ve they'de haven't got yapacaksınız. Has got getirdiğimiz yerde yani he, she ve it'te de hasn't got yapacaksınız olumsuz yaparken. I haven't got a car. Benim arabam yok. He hasn't got a pet. Onun evcil hayvanı yok. We haven't got any time. Bizim hiç vaktimiz yok. Zaten şuradaki not eklerini çıkarsanız cümle olumlu olmuş olur. Benim arabam var, onun evcil hayvanı var, bizim vaktimiz var anlamına gelir. Soru cümlelerine bakalım. Şimdi burada yardımcı fiil have ve has'dir dediğimize göre sorulara da have ve has'le başlarız. Sonra özneden sonra da hepsinde got'ı getiririz. Yine I, you, we ve they'de have, he, she, it'te de has'le başlıyoruz. Have you got a bicycle? Bir bisikletin var mı? Has she got a dog? Onun bir köpeği var mı? Have they got a problem? Onların bir problemi var mı? Bunlara da kısa cevap olarak yine yes ya da no ile başlıyoruz. Sonra özneyi getiriyoruz. Biz kısa cevaplarda öznelerden sonra yardımcı fiili getirirdik. Yardımcı fiil de zaten sorulardaki başladığımız kelimeydi. Sorulara da yardımcı fiille başlardık. Sorulara da have ve has ile başlıyoruz. Kısa cevapta da have has yardımcı fiilini kullanacağız. Yani yes I have, no I haven't. Evet var, hayır yok. Yes she has, no she hasn't. Yes they have, no they haven't diyeceğiz. Do ve does'la sorsaydı kısa cevapta da do, don't ya da does, doesn't kullanacaktınız.
Şimdi have, has ve have got, has got'ın şöyle tablo halinde olumlu cümle, olumsuz cümle ve soru cümlesinde kullanımlarına bakabilirsiniz. Şimdi olumlu cümlede have, has'e bakalım. I have a cat, she has a car. Bu cümleleri have got ve has got'ta söylesek I have got a cat, she has got a car olarak söyleyeceğiz. Olumsuz cümlede bakalım. I don't have a cat, she doesn't have a car. Aynı cümleleri olumsuz yapalım. Yine have got ve has got'ta. I haven't got a cat, she hasn't got a car. Şimdi aynı cümleleri bir de soruya çevirelim. Have ve has'le do you have a cat? Does she have a car? Have got'ta has got'ta soru sorarkense have you got a cat ya da has she got a car olarak sorarız. Yani bu tablo size have got ve has got'ın ve have ve has'in kullanımının özeti gibi düşünebilirsiniz. Şimdi have got ve has got için şu practice kısımlarına bakalım. Yine boşluklara burada have got ya da has got getireceğiz. Birinci cümlede benim yeni bir telefonum var diyeceğiz. Özne I. I, you, we ve they'de yani I ve çoğul öznelerde have got gelirdi. O zaman burada da I have got a new phone diyeceğiz. He, she ve it'de yani tekil öznelerde has got gelirdi. O zaman burada da she has got blue eyes. Onun mavi gözleri var. They have got a big house. Onların büyük bir evi var. He a brother. Onun bir erkek kardeşi var. He has got a brother. Bizim çok ödevimiz var. We have got a lot of homework. Şimdi yine şu olumlu cümleleri olumsuz cümleye çevirelim. I have got a pet. Benim bir evcil hayvanım var. Benim bir evcil hayvanım yok dersek have got'la olan şu cümleyi nasıl olumsuz yaparız? I haven't got a pet. She has got a big house. Onun büyük bir evi var. Olumsuz yapalım cümleyi. She hasn't got a big house.
They have got a new car. Onların yeni bir arabası var. Şimdi cümleyi olumsuz yapalım. They haven't got a new car. Onların yeni bir arabası yok. He has got a sister. Onun bir kız kardeşi var. Olumsuz yapalım cümleyi. He hasn't got a sister. Onun bir kız kardeşi yok. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, aklınıza takılan sorular varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeni videolar için de kanalımıza abone olup zili bildirimi açabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.